Evet.
Tamam. Alacağız işte. Şey yapacağız.
Yani memnuniyetle. Gurur duyuyorum.
Al, ilk müşteriniz ben olayım.
<chuckles> Evet, o zaman ilk ilk
Evet.
Alayım.
İmzalı alayım yalnız.
ilk satışını gerçekleştir.
İlk alayım.
İmzalı, imzalı.
Cilt bir, cilt iki, ikisi imzalı da alayım.
<chuckles> Anne, ilk satışını yapıyorsun şu anda.
<laughs> Evet.
Evet.
<chuckles>
Ve e, eski dost sürpriz bir şekilde geldi.
Evet.
E, çok da iyi yaptınız.
Evet.
Ayağınıza sağlık Vedat Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Ve ilk imza size nasip olacak gerçekten.
Evet, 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 evet.
<laughs> Çok güzel.
İnşallah.
Gölcük'ten eski bir dost.
Hakikaten ka- e, kitabın arkasını okuyunca direkt etkileniyorsun zaten. Direkt kitaba başlamak istiyorsun aynen.
Gerçekten mi? Ay çok çok teşekkür ederim. Şu anda çok mutlu oldum. Ve çok heyecanlıyım. Kitabın arka kapağı şu şekilde. Ön kapak. Kitap
İlk, ilk cümlede vuruyor zaten. İlk cümle ilk ilk cümlede vuruyor.
vuruyor mu? Ay çok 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 teşekkür ederim.
Hı hı.
İki ciltten oluşuyor kitabımız. Cilt bir, cilt iki diye. Toplamda altı yüz elli yedi sayfa yanılmıyorsam. Ee, birlikte satılacak nasipse. Ee, uzun yıllar, uzun yıllar e, mücadele ettim bu kitabı e, yazmak için. Yazdıktan sonra da ortaya çıkarmak için uzun uzun yıllarımı aldı. Ama bugün, bugün çok mutluyum. İyi ki emek vermişim, iyi ki azmetmişim, iyi ki vazgeçmemişim. Ee, yani kelimelerle ifade edemiyorum duygularımı. Gerçekten şu an çok mutluyum, çok gururluyum, çok heyecanlıyım. Ee, kelimelere dökemiyorum mutluluğumu. Hayallerinizden asla vazgeçmeyin. Ee, eminim birçoğunuzun hayali vardır. Ee, zaman zaman engellere takılmışsınızdır. Zaman zaman e, vazgeçmek zorunda kalmışsınızdır. Ama lütfen vazgeçmeyin. Ben vazgeçmedim. Rabbim de nasip etti. Şükür halinde oldum hep. Çok şükür. Rabbim de nasip etti. Bugün bu kitap bugün itibariyle piyasaya çıkmıştır efendim. Diyarbakır Fuarı'nda inşallah Diyarbakır Fuarı'nda olacağım. Ee, Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar günü Diyarbakır'daki hemşehrilerimi, Diyarbakır'daki dostlarımı bekliyorum. Şey, bizim Diyarbakır'da şöyle bir söz vardır. Komu kuflet, tüm aşiret. <laughs> Aramızdaki güzel bir espridir, bekliyorum. Bu arada aşiretten beter kalabalığız. Bütün sülalem, ailem, dostlarım, arkadaşlarım Diyarbakırlı, hepinizi Diyarbakır'daki fuara bekliyorum. Nerede olacağım? Stand, e, Dilşat e, standında olacağız. Diyarbakırlı e, Yazarlar ve Şairler Derneği'nin standında olacağız. İnşallah ben bilgilerini de saatinde paylaşacağım e, tekrardan.
Burada çok emeği geçen insanlar oldu kitabın yayın arkasında. Başta kızım Sultan'a çok teşekkür ediyorum. Onun çok çok büyük emeği var bende. Şu anda canım çocuğum çekiyor beni. <laughs> Ee, aklıma gelmeyen birçok isim var. Ee, onlar kendini biliyor. Hepsine çok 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 teşekkür ediyorum. Ee, ve kitabın yayın aşamasında Cemal Durmaz, e, İzmir Yazarlar ve Şairler Derneği Başkanı. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Çok emeği oldu, çok desteği oldu bana bu süreçte. Ee, bilgisiyle, tecrübesiyle, mütevaziliğiyle çok gerçekten destek oldu bana. Sonrasında e, kitabın ortaya çıkarmasında e, katkısı olan matbaamız Muhammed Bey'in çok gerçekten büyük bir emeği ve çalışması var. E, Zehra Acım var, kapak tasarımını hazırlayan muazzam bir kapak yaptı bana. Yani e, hayalimi, rüyamı kapağa resmetti gerçekten. Hem ön kapak hem arka kapak Zehra'ya ait. Nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum ona. Editörüm Lütfiye Çanacık. Ona çok teşekkür ediyorum. Harika bir iş çıkardı gerçekten. Ee, benim gözümden kaçan hataları cımbızla yakaladı diyebilirim. Ve aklıma gelmeyen o kadar çok insan, o kadar çok kahraman var ki, melek var ki aslında bana destek olan. Batini ve zahiri meleklerim oldu etrafımda efendim. Şükredince oluyor. Lütfen şükredin. Vazgeçmeyin. Hayallerinizi takip edin. Allah her daim yar ve yardımcınız olacaktır diye düşünüyorum. Sevgiler herkese.